Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Yıldız'ın Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle çok harika, özellikle çeyizlik yeleklerinizde, bluzlarınızda, kalın iplerle hırkalarınızda kullanabileceğiniz çok güzel bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Şöyle tığım 2 numara 1.75 milim, ipim de Alize Angora Gold. Şöyle çok güzel bir rengim var. Hızlı ileri giden bir model olacak. Dilerseniz hemen modelimizin yapımına geçelim. Şimdi hemen şöyle ipimi, tığımı aldım ve ilk sıramızda modelimize başlayalım. Şöyle ipimi taktım tığıma, bir tur döndürdüm ve burada bir tane kilit zinciri yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi ilk yaptığım zincir, kilit zinciri hariç, şöyle bakalım. Kilit zinciri hariç diğer zincirime giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Şimdi şurada oluşturduğum trabzan var ya, bunun bu iki tane ilmeğine giriyorum. Buradan bir tane yine trabzan yapıyorum ikili. 1, 2, 3 zincir aldım ipimi. Yine aynı şekilde bakın buradaki iki ilmeğe girip trabzanımı buradan yapıyorum. 1, 2, 3 aldım ipimi. Aynı yerden yine trabzanımı yapıyorum. Şimdi bakın modelimizin alt kısmında bu şekilde yuvalar oluşturacağız. Ama bu yuvalarımızın da tabii ki belli bir sayısı olması gerekiyor. Sayımız 4'ün katları artı 3. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir, ikili ilmeğimizden yine bir trabzan. Şimdi ben verdiğim sayılarda yuvalarımı biraz daha ilerletip geliyorum. Şimdi ben şöyle 8 artı 3 tane yuvamı hazırladım. Model anlatımına bana yeterli. Şimdi hanımlar burada hemen başlıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Hemen şöyle modelimde bir kontrol edeceğim. Şimdi birinci değil, ikinci yuvamın içine giriyorum. Buradan bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi. Aynı yuvadan bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Aldım ipimi. Aynı yuvadan trabzan yapıyorum.
Aynı yuvadan bir tane daha trabzan yapıyorum. 2 zincir çekmiştim. Şimdi bakın burada 3 tane gözümüz oluştu. 4 tane trabzan, 3 tane gözümüz oluştu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın bir tane yuvamı atlıyorum. İkincisine girip bir tane sık iğne yapıyorum ve zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir aldım ipimi. Bir tane daha atlıyorum. Diğer yuvama giriyorum. Bir tane trabzan. Şimdi buraya da 4 trabzan, 3 tane göz yapacağız. 1, 2, aldım ipimi. Aynı şekilde yine trabzanlarımı ve zincirlerimi çekiyorum. 3 tane gözümü oluşturmuş oldum bakın. 3 tane yuvamız var. 1, 2, 3. Bir tane atlıyorum. Diğerine bir tane sık iğne. Şimdi buradan da bir tane göz yapacağım. 1, 2, 3. Göz dediğim yani model yapacağım. Bir tane daha gözü atladım. Trabzanımı yaptım. 2 zincir. Hemen buraya da 3 tane yuvamı hazırlıyorum. Modelimiz yalnızca 2 sıra. Bunu da hemen belirteyim. 2 sıra olması bizim için de avantaj. Hemencik modeli yapıp bitirebiliriz. Çok fazla uğraşmamız gerekmeyecek. Burada da bakın gözlerimi yaptım. Görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi burada mesela 5 tane zincir çektim ya. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve burada hani ilk zincire bir trabzan yaptık ya. O zincire bir tane sık iğne yapıp sıramı bitiriyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci sıramızda sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipime doladım. İlk yuvamın içine şöyle giriyorum bakın. Buradan bir tane şöyle sık iğne yapıp ilmeğimi şöyle uzatıyorum. Bu bir. Aynı şekilde 2. Aynı şekilde 3. Aynı şekilde 4 ve aynı şekilde 5. 5 tane ilmeğimi uzattım. Hepsini birden şöyle kapatıyorum.
1, 2, 3 zincir. Hemen aynı işlemleri yaptığım yuvaya girip bir tane sık iğne yapıp zincirimi sabitliyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Bir tane sık iğne. 3 tane zincir yükseldim. Aldım tığıma ipimi. Aynı şekilde buradan da şöyle ilmekler alıp sıkıştırıp uzatıyorum. 2, 3, 4, 5. İlmeklerimi toparladım ve kapattım. 1, 2, 3. Aşağı iniyoruz şimdi. 3 zincirle yukarı çıktık. 3 zincirle aşağı inip sık iğne yapıyoruz. Aynı yuvadan. Bir sonraki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3. Doluyoruz ipimizi. Yuvanın içinden 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kapatıp sık iğne ile sıkıştırıyoruz. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi arada zincirimiz yok. Direkt ikinci modele geçiş yapıyoruz. Tığıma bir defa doladım. 1. İlmek uzatmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini toplayıp sık iğne ile sıkıştırıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aşağıya inip sık iğne ile sabitliyorum. Bir sonraki yuvaya bir tane sık iğne. 1, 2, 3. İlmek toplayıp sıkıştırıyorum. Toplamda 5 tane. 2, 3, 4, 5. Kapat ve sıkıştır. 1, 2, 3. Aynı işlemi yapıyoruz. Birinci modelde ne yaptıysak 3 zinciri aşağı inip sabitledik. Bir tane sık iğneyle geçiş yapıp 3 zincirle yükseldik. Hemen buranın da ilmeklerini toparlayalım. 5 adet. 2, 3, 4, ve 5. Kapatıyorum. Ve şimdi hemen diğer modele geçiyorum. Aynı işlemleri oraya da yapacağım. Bakın ikinci modelimizi de yapmış olduk. Burayı da tamamlayıp geliyorum. Ben buradaki modelimi de bakın şöyle ay, arasına <laughs> gitmiş. Buradaki modelimi de tamamladım. Bakın 3 tane modelimiz olmuş oldu. Şimdi şurada zincirle yükseldik ya. Buranın 1, 2, üçüncüsüne girdim. Bir tane sık iğne yapıp sıramı bitirdim. Şimdi modelimin diğer sırasıyla devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığım ipimi aldım. 9 zincirle yükseldik. Şimdi şuradaki ikinci modelimin tam bu tepesine sık iğneyle sıkıştırma yapıyoruz ya. Oraya girdim. Bir tane trabzan. 2 zincir. Aynı tepeden bir tane daha trabzan. Şimdi yine 2 zincir çekiyorum. Bir tane daha aynı tepeden trabzan. Buraya da yine 3 tane göz yapıyorum. Bakın bu şekilde tam ortadaki modelden gözlerimizi yaptık. 1, 2, 3 zincir. Burada bakın sabitleme yapmıştık ya sık iğneyle. Burada da bu iki modelimizin köşelerinden tam ortadan sık iğne yapıp sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir. Yine bakın modelimin tam şu tepesinden sıkıştırma yaptığım yerden iki tane ilmeğini birden alacağım. Buradan yine giriyorum. 3 tane göz yapıyorum buraya. Şimdi ikinci modelimizi kuruyoruz ama tabii modeli modelin üzerine nasıl kuracağız, neyi nereye sabitleyeceğiz onları göstermeye çalışacağım size. 3 zincirli inelim aşağı. Bakın iki modelin kenar yapraklarının arasından sık iğne ile sabitlendik. 3 zincirle yükselip aynı şekilde buradan 3 tane göz yapıyoruz. 1, 2 zincir. 1, 2. Son gözümüzü de yapıyoruz. Son yuvamızı da.
Şimdi 1, 2, 3 zincir. Nereye iniyorum bakın. Buradaki kenar yaprağımın yine tam tepesine. Bir tane sık iğne ve modelimi bu şekilde bitiriyorum. Döndüğüm zaman ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirle hemen buradan modelimi yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve ilk modelimi tamamladım. Bu şekilde diyelim ki yaptık yaptık sona kadar geldik. Sonda da yine en son yaprağımı yaptım ya mesela. Şurada nasıl sabitlendik bakın, yaprağımı yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden zincire. Burada da yine son modeli yaptıktan sonra yatıracağız modeli 1, 2, 3, dördüncüye sabitleyeceğiz. Model bu şekilde ilerleyecek. Şimdi bu şekilde ikinci modeli de sıranın üzerine kurduk. Sabitleme yapacağımız yerde buradaki dördüncü zincir. Modelin arka tarafı da bu şekilde. Ben size her zaman bir ön çalışma yapıyorum. Alize şöyle bakın, Alize'nin simli şal ipiyle yaptım bunu bakın. Onun da hemen numarasını vereyim. Şöyle açık renk bir ipim. Alize simli şal. Ters göreceksiniz şu anda ama ben solak olduğum için videoyu döndürüyorum. Çünkü hani sağ versiyon olarak paylaşayım diye. Numaram 363. Alize simli şal 363. Hemen buradaki duruşunu da bir görelim hanımlar. Biraz daha tabii ilerlettim bunu. Bakın ilerleyince bu şekilde görünecek. Alt kısmı da bu şekilde. Diğer tarafına da bakalım. Arka yüzü de bu şekilde ama tabii ki arka tarafı benim daha çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum. Şuralar belki daha güzel göze görünüyordur. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle bir de elimi altına doğru gezdireyim. Modelimi inşallah beğenmişsinizdir. Anlaşılır bir anlatımda olmuştur inşallah. Güzel projelerinizde yapmanız dileğiyle yaptığınız zaman da inşallah beni hatırlarsınız. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.